Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. İYİ Partili isim altılı masaya dönme şartlarını açıkladı. Değerli izleyenler, İYİ Parti Grup Başkan Vekili Erhan Usta, İYİ Parti'nin muhalefet masasına yeniden katılma durumuna ilişkin, mutabakatla karar alma konusunda son toplantıda yaptıkları hatayı düzeltecek bir irade beyanı ortaya koyarlarsa her zaman için masa o anlamda devam eder, bizim için kapı açıktır dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Genel Merkez Ek binasında Parti Başkanlık Divanı üyeleri, milletvekilleri ve Genel Başkan Başdanışmanları ile bir araya geldiği toplantı sona erdi. Konutuna geçmek üzere ayrılan Akşener, gazeteciler tarafından yöneltilen soruları cevapsız bıraktı. Öte yandan İYİ Parti Grup Başkan Vekili Erhan Usta, yaptığı açıklamada İYİ Parti'nin muhalefet masasına yeniden katılım durumuna ilişkin şunları söyledi: "Bundan sonra biz yanlış yaptık, mutabakatla karar alacağız, geçen seferki şey bir daha olmayacak denirse o zaman bizim için kapı açıktır, onun dışında kapının açık olmadığını düşünüyoruz. Bu haliyle altılı veya beşli masa öyle anlaşılıyor ki Sayın Kılıçdaroğlu'nu aday yapmak için oluşturulan bir masa haline gelmiştir. Bizim söylediğimiz şey çok net ve şık, mutabakatla karar alma konusunda son toplantıda yaptıkları hatayı düzeltecek bir irade beyanı ortaya koyarlarsa her zaman için masa o anlamda devam eder, bizim için kapı açıktır. Ama onun dışında biz o ilkelerden vazgeçmek istemiyoruz, kararlar mutabakatla alınacak, bugüne kadar da hep öyle yaptık." Usta, Akşener'in altı Mart'taki liderler buluşmasına katılma durumuna ilişkin, irade beyanı olursa öyledir ama belli ki olmayacak, çünkü çok net bir şekilde anlaşılıyor, masanın başlangıçtan itibaren ne için kurulduğunu bu son geldiğimiz noktada anlamış olduk ifadelerini kullandı.